Merhaba arkadaşlar, Kültürel Bakış kanalıma hoş geldiniz. Ben Nuh Kemal Katfar. Bugün size 22. kitabım olan Darbenin Kayıp Saatleri, Mete Yarar ve Ceyhun Bozkurt yazmış olduğu Darbenin Kayıp Saatleri kitabını tanıtacağım. Destek Yayınlarından çıktı. Elimdeki 20. basım 487 sayfa. Kitabın ön tarafında hemen üst tarafında şöyle göstereyim. Mete Hoca'nın ve Ceyhun Bozkurt'un isimleri yazıyor. Mete Hoca dedim ama aslı asker, emekli oldu. Darbenin Kayıp Saatleri kitabın adı yazıyor. Bir kan figürü gibi görünüyor. Ben öyle algıladım. Altında bir slogan var. Ölmek için güzel bir gün annem. Bunu kitabın devamında ne demek istediğini anlayacaksınız. Gerçekten bu cümle benim içimi darmadağın etti diyebilirim. Hemen onun altında kaçıncı basım olduğu ve yayın evinin logosu bulunmakta. Kitabın arka tarafını da hemen size okuyayım. 15 Temmuz'u tek başına bir darbe girişimi olarak mı algılayacağız yoksa geniş fotoğrafa mı yerleştireceğiz? Bunu hiç düşündünüz mü? Yıllardır Büyük Orta Doğu Projesi'nin tehlikelerine dikkat çekenlerin 15 Temmuz'u bir grubun basit bir darbe girişimi olarak görmesi mümkün mü? Dibimizde bir kaos yaşanırken, içimizde terör örgütleri pusudayken 15 Temmuz'u bunlardan bağımsız ele alamayız. Büyük bir yapbozun parçasını yaşadık o gece. Buradaki şablonu ve amacı anlayamaz, öğrenemezsek karşımızdaki gücün olası diğer hamlelerinde başarısız olabilir. Tökezleyebiliriz. Biz bu kitapta size sözünü ettiğimiz yapbozun küçük bir parçasını değil, bütün şablonu okuyabileceğiniz önemli verileri aktarmaya çalıştık. Çünkü 15 Temmuz gecesi kripto bir suç örgütü tarafından bireylere yönelik değil, Türk milletine karşı bir cinayet işlendi. Dünyada bilinir ki kusursuz cinayet diye bir kavram yoktur. Katiller ne kadar dikkat etseler de ya başlangıcında ya cinayet mahallinde ya da sonrasında arkalarında birçok iz bırakırlar. Biz bu kitapta 15 Temmuz gecesinde nasıl geldiğimizi, o geceki kayıp saatleri, sonrasında yaşanan süreci aktarma amacını taşıdık. 15 Temmuz saat 14.15'te Milli İstihbarat Teşkilatı önünde bir koşuşturmayla başlayan 25 saatlik süreci yazmaya, bu 25 saatte şu soruların yanıtlarına ulaşabilmemiz için bir yol aramaya çalıştık. Yani 15 Temmuz saat 14.45'te başlıyor.
Kitabı anlatmaya. Hemen ertesi gün 16 Temmuz yaklaşık olarak 15.45'e kadar ki süreci anlatıyor. Darbe nasıl öğrenildi? Darbe ne zaman planlandı ve harekete geçildi? Darbenin bir numarası kimdi? Genelkurmay Başkanı ve MİT Müsteşarı neden bilgilendirme yapmadılar? Darbe ile ilgili ihbar gelmiş olmasına rağmen önemli komutanlar neden Ankara'ya çağrılmadı ve düğüne katıldılar? Bu kripto örgüt kendini nasıl kamufle etti? Genelkurmay'daki örümcek ağını nasıl oluşturdu? 15 Temmuz gecesi ilk olarak nereyi hedeflediler? İstanbul ve Ankara dışında gerçek anlamda neler yaşandı? Cumhurbaşkanı Marmaris seyahatine yol açan kritik görüşme neydi? Darbenin kırılma anları nerelerde? Bu soruların yanıtlarını elimizden geldiği kadar ilgililere sorduk. Olayların geçtiği yerlere adım adım gezdik, bilgi topladık. Katilin eşkalini tarif edecek sonuçlara ulaştık. Şimdi sizlere o gecenin kayıp saatlerini bulmanız, katilin eşkalini görebilmeniz için 15 Temmuz 14.45'te Ankara Yeni Mahalle'deki Milli İstihbarat Teşkilatı'nın önüne götürüyoruz diyerek kitabın başlangıcını yapmış oluyor. Ve kitapta başlarken hemen size şöyle söyleyeyim. 15 Temmuz saat 14.45 Milli İstihbarat Teşkilatı Yeni Mahalle diye başlıyor direkt kitap. Gerçekten kitabın o süreci yaşamış birisi olarak söyleyeyim size. Kitapta bizim tabii görebildiğimiz şeyler, tabii bizim gördüğümüz şeyler kitapta anlatılmıyor tabii ki. Fakat kitapta anlatılan şeyleri de biz görmedik. Bunun sebebi de aynı bölgede olmamamız ve bulunduğumuz bölgenin aynı önemde olmamasından kaynaklı olabilir. Ama gerçekten Mete Hoca'nın ve Ceyhun Hoca'nın yazmış olduğu bu kitap çok ehemmiyetli bir kitap benim nazarımda. Çünkü Mete Hoca'yı daha önceden de takip ederdim. Benim nazarımda çok değerli bir şahsiyet. Çok sevdiğim bir abim diyebilirim. Gıyaben de olsa. Ondan dolayı ayrı bir ehemmiyeti var bu kitabın benim için. O süreci nasıl yaşandığını, o sürecin nasıl zorluklarla çektiğini, biz burada kendi lokal bölgemizde uğraşırken ülke çapında neler olduğunu, Edirne'den Kars'a kadar neler olduğunu çok güzel bir şekilde anlatmış Mete Hoca. Ve bir yere vurgu yapmış ama orayı es geçmiş. Bu kitapta bahsetmemiş. Belki ilerleyen şeylerinde bahsedebilir. Basımlarında bahsedebilir.
O eğer o basımı yaparsa ben de onu inşallah sizlerle paylaşacağım ama gerçekten benim dört gözle beklediğim bir durum. Sayın Cumhurbaşkanımızla konuştuktan sonraki söylemiş olduğu sözler televizyonda söyledi. Fakat Sayın Cumhurbaşkanımıza söz verdiği için anlatmayacağını söylediği bir bölüm var. Onu merakla bekliyorum. Allah ikisine de hayırlı uzun ömür versin. İnşallah günü geldiğinde biz de öğreniriz diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, bu olan olayı bizim de yaşadığımız bir dönemdi. Sıkıntılı bir dönemdi. Allah bir daha öyle bir gün göstermesin inşallah. Bizim sokaklarda ölümüne koşan arkadaşlar gördüm. Sokaklarda birbirlerini ezen arkadaşlar gördüm. Evet arkadaşlar, yani gelen gelmeyen, korkan veya çekinenler oldu tabii ki. Biz de ilk başta çok korktuk. Çıkarken çok tereddüt ettik. Hatta bunu söylemekten onur duyabilirim yani. Abdestimi aldım, helalleştim ve öyle çıktım. Yani çünkü geri dönmeyeceğimi düşünüyordum. Ama burada çok beklediğimiz, çok şükür gibi bir sıkıntılı durum yoktu. Ankara ve İstanbul özellikle çok sıkıntılıydı. Çok şükür bizim burada çok büyük taşkınlıklar olmadı. Sadece meydanları boş bırakmayın dediği için Sayın Cumhurbaşkanımız, biz de onun sözüne riayet ettik. Devlet reisimiz olduğu için. Ama sıkıntılı bir süreçte, Allah bir daha dediğim gibi göstermesin ve Mete Hoca da o anları müthiş anlatmış gerçekten. Böyle saniye saniye resmen izini süre süre darbeyi yapanların gitmiş. Harika bir kitap olmuş. Zaten çok kısa bir sürede 20. basıma ulaştı. İlk çıkacağını duyduğum zaman alacağım dedim. 2 ay sonra 20. basımını ya da daha bilmiyorum tam olarak, hemen bakayım. Kasım 11 ile 20. basım Kasım 2016'da basılıyor. Düşünün yani. O kadar hızlı basıldı. Mete Hoca'nın dilinden ve ona da yardım eden Ceyhun Hoca'nın dilinden güzel bir kitap olmuş. Beraber yazmışlar, beraber araştırmışlar. İkisine de çok teşekkür ediyorum. İnşallah yanlış söylediğim şeyler varsa da Mete Hocam ve Ceyhun Hocam beni affederler. Dediğim gibi güzel bir kitap. O dönemi anlatan müthiş bir kitap. Yani o anları anlatan güzel bir kitap. Size şöyle söyleyebilirim. Çocuklarınıza ve torunlarınıza bırakabileceğiniz, hani ne olduğunu sordukları zaman bunu oku, her şeyi öğrenirsin diyebileceğiniz bir kitap arkadaşlar. Ben gerçekten çok Hayretler içerisinde kaldığım bölümler oldu. Televizyonlarda yayınlanmayan bölümler oldu. Okudum. Size de tavsiye ediyorum Mete Hoca'nın ve Ceyhun Hoca'nın bu kitabını. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.